Arkadaşlar selamlar. Tunahan Hoca ile Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte geçen hafta Instagram üzerinden çözdüğümüz ve tabiri caizse herkesin patladığı edebiyat denemesini burada sizlerle birlikte çözeceğiz. Tabii ki sorular birebir aynı değil. Bazı soruların şekli, bazı soruların formatı değişti. Hiç vakit kaybetmeden buyurun başlayalım. bir. Kutadgu Bilig hakkında aşağıdakilerin hangisine yanlış bir bilgi verilmiştir? Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştır ve mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. Evet. Küntoldu hükümdardır ve adaleti temsil eder. Evet. Aytoldu vezirdir ve mutluluğu temsil eder. Evet. Ögdilmiş vezirdir, iyi niyeti temsil eder. Ögdilmiş iyi niyeti mi temsil ediyor? Tabii ki hayır, akıl ve bilgiyi temsil ediyor. Odgurmuş ise vezirin kardeşidir, akıbeti temsil eder. Evet, cevabımız D seçeneğidir. iki. Buna göre aşağıdaki eserlerin hangisinde Mevlana'nın yedi sohbetinin bir araya getirilerek oluşturulan eseridir? Bakalım, Mevlana Türk ve dünya edebiyatının önde gelen sanatçılarındandır. Din, dil, ırk ayrımı yapmadan tüm insanlığa seslenmiştir. Her eseri birbirinden farklı içeriklere sahip. Bakalım hangi eserde yedi sohbet bir araya gelmiştir? Mesnevi, Mevlana'nın tasavvufi düşüncelerini hikayeleştirerek anlattığı eseridir. Divanı Kebir nedir? Divanı Kebir, Mevlana'nın farklı türdeki şiirlerinin bulunduğu eseridir. Mektubat isminden de anlaşılacağı üzere başta Selçuklu hükümdarları olmak üzere o dönemin ileri gelenlerine öğüt vermek için, doğru yola çekmek için yazdığı eseridir. Fihi Mafih ise Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in babasının yaptığı sohbetleri bir araya getirdiği eseridir. Mecalisi Seba yani yedi meclis anlamına gelir. Yedi sohbetinin bir araya geldiği eser Mecalisi Seba'dır. üç. Edebiyatımızda bu kadar ilke imza atan sanatçı aşağıdakilerin hangisidir? Bakalım hangi ilklere imza atmış bu sanatçımız? Türk edebiyatında birçok ilke imza atan sanatçı mahlas kullanan ilk şairdir. Edebiyatımızda ilk hikayeyi bu sanatçı yazmıştır. Farklı dillerden ilk hikaye tercüme eden kişidir. Ahilik teşkilatı hakkındaki ilk bilgiler bu sanatçının eserlerinde karşımıza çıkar. Bu sanatçı kimdir? Tabii ki Gülşehri'dir arkadaşlar. dört. Yukarıda hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım kimden bahsetmiş? on yedinci yüzyılda yaşayan sanatçı edebiyatımızda düşünce şiiri tarzıyla büyük bir akım başlatmıştır. Şiirlerinde hikmetli sözlere ve atasözlerine sıklıkla yer vermiştir. Şiir ile düşünceyi birleştiren sanatçı hikemi şiirin kurucusudur.
Eserlerini sade bir dille kaleme almıştır. Tuhfetül Haremeyn eseri mensur bir gezi kitabıdır. Kimdir bu? Tabii ki Nabi'dir. Nabi'ye ne diyorduk biz? Nabi bizim abimizdir. Abi ne yapar bize? Bol bol hikmetli sözler söyler, bol bol nasihatler verir diyerek bize bir ipucu olabilir. beş. Yukarıda verilen dörtlükte altı çizili kısımda yapılan söz sanatı aşağıdakilerin hangisidir? Arkadaşlar burada Instagram'daki denemede istiare demiştik ama bazı öğretmen arkadaşlarımdan dönüt aldım. Farklı bir düşünce şekli varmış. Sağ olsunlar anlattılar. Şimdi doğrusunu sizlerle birlikte çözeceğiz. Gül hasretinle yollara tutsun kulağını, nergis gibi kıyamete dek çeksin intizarı. Bize ilk dörtlüğü sormuş. Baktığımız zaman gül hasretinle yollara tutsun kulağını. Yollara kulak tutmak. Gülün kulağı olur mu? Olmaz. Ne yapmış? İnsana ait bir özellik güle yüklenmiş. Ne yapılmış? Tabii ki kişileştirme yapılmış, teşhis yapılmıştır. altı. Aşağıdaki eserlerden hangisi Uygurlara ait değildir diye sormuş. Baktığımız zaman Panchatantra Uygurlara ait değildir. Hintlere ait bir masal kitabıdır. Biraz ayrıntılı bir soru ama duymuş olalım. yedi. Yukarıda verilen koşmanın nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımız zaman tuyu zaten nazım türü değil bir nazım şeklidir. Diğerler arasında bir inceleme yapalım. Lebler kırmızı lal, kaşları hilal, gözler ahu misal, bulunmaz emsal. Bilmem bu ne hayal, bilmem ne bu hal, bu ne parlak cemal, ülker misin sen? Ne yapmış? Sevgilinin güzelliğinden bahsetmiş. Güzelliğinden bahsetmişse bize de güzellemeyi işaretlemek şart olur. sekiz. Yukarıda verilen şiir ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımız zaman Arapça ve Farsça sözcüklere yer verilmiştir. Şöyle baktığımız zaman Eyyam-ı Nevbahar, Surudu Şeydasu, Kebüter diyerek bol bol Arapça ve Farsça sözcük kullanmıştır. Teşbih sanatına yer verilmiştir. Baktığımız zaman buradan ikinci mısraya eşini gaip eyleyen bir kuş gibi karlar. Karlar eşini kaybetmiş bir kuş gibi demiş. Karları kuşa benzetmiş, teşbih vardır deriz. Aruz ölçüsüyle kaleme alınmıştır. Bu biraz ayrıntılı bir şık olmuş arkadaşlar. Sizin için biraz üst seviye ama evet aruz ölçüsüyle kaleme alınmıştır. Tamamlanmamış cümlelere yer verilmiştir. Baktığımız zaman burada üç nokta var. Evet. Müzikalite önemsenmediği için kafiyeye yer verilmemiştir. Baktığımız zaman kafiye var mı? Şöyle şeyda ve ferda ilk dikkat çeken kelimeler kafiye vardır deriz. Yani bu bizim için yanlıştır.
dokuz. Bu parçada boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bakalım. Ziya Paşa Hürriyet gazetesine çıkan nokta nokta makalesinde divan edebiyatını eleştirir ve yapay bir edebiyat olmakla suçlar. Sonrasında ise nokta nokta eserinin ön sözünde bu görüşlerini reddeder ve divan edebiyatına yönelir. Ziya Paşa'nın divan edebiyatını eleştirdiği eser hangisidir? Şiir ve inşa eseridir. Sonrasında bu düşünceden vazgeçip divan edebiyatını övdüğü eser hangisidir? Tabii ki Harabat eseridir. Zaten bu ikilemin üzerine de Namık Kemal Ziya Paşa'yı eleştiren Tahribi Harabat'ı kaleme almıştır. onuncu sorumuz. Yukarıda özeti ve bir özelliği verilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hangi romanmış? Yazar Ahmet Cemil karakteri üzerinden hayal ve hakikat çatışmasını ustaca bizlere aktarır. Ahmet Cemil bir kitap üzerine çalışmaktadır. Kitabı arkadaşı Hüseyin Nazmi'nin evinde arkadaşlarına okur ve eski edebiyat taraftarı olan arkadaşları eseri kötülerler. Bununla birlikte yazarın kardeşi olan İkbal karakteri ölür. Sevgilisi Lamia ise Ahmet Cemil'den ayrılır ve bir subayla evlenir. Yazar güzel bir hayat hayali kurarken İstanbul'u terk etmesiyle roman sonlanır. Bu eser Batı tekniğine uygun olarak yazılan ilk modern Türk romanıdır. Bu eserin hangisi olduğunu nereden çıkarırız biz? Tabii ki karakterlerden çıkarırız. Bize burada Ahmet Cemil karakterini verdi. Hüseyin Nazmi karakterini verdi. Lamia karakterini verdi. İkbal karakterini verdi. Bize ise mavi ve siyahı işaretlemek şart oldu. Peki hocam, Araba Sevdası'nın karakterleri kimlerdi? Kimlerdi Araba Sevdası'nın karakterleri? Bihruz Bey vardı, Perişev vardı, Keşfi Bey vardı. Aşk-ı Memnu'nun karakterleri, buna zaten çok vakıf olduğunuzu düşünüyorum. Dizisi de vardı, bilen arkadaşlarım muhakkak vardır. Bihter vardı, Behlül vardı, Firdevs karakteri vardı. Peki Ferdi ve Şürekası'nda zaten Ferdi karakterimiz vardı. Ferdi'nin şürekası kimdir? İsmail Tayfur vardı ve Seniha Hanım vardı. Kırık Hayatlar'da ise Ömer Behiç ve Bekir karakterlerini unutmuyoruz arkadaşlar. on birinci sorumuz. Bu makaleyi kaleme alan sanatçılar aşağıdakilerden hangileridir? Bakalım bize hangi makaleden bahsetmiş? Dilde sadeleşme meselesi Yeni Lisan makalesiyle tamamen sistematik bir hale gelmiştir. Bu makaleyi kaleme alan sanatçılar öncelikle davanın bireyselleşmemesi için makaleyi isimsiz olarak kaleme alırlar. beşinci sayıdan itibaren Genç Kalemler Tahrir Heyeti imzasıyla yayınlanır. Yeni Lisan makalesinin yazarları kimlerdir? Tabii ki Ali Canip Yöntem ve Ömer Seyfettin'dir arkadaşlar. on iki. Yukarıda hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Hitabet türünde ustadır. T B M M'de yaptığı konuşmalarla tanınır ve milli hatip olarak bilinir.
Mehmet Akif Ersoy'u İstiklal Marşı'nı yazmaya ikna eden kişidir. İstiklal Marşı'nı T B M M'de ilk okuyan kişidir. Kimdir bu? Tanrı Över, zaten soyadı kendisini belli ediyor. Hamdullah Suphi Tanrı Över. on üç. Yukarıda genel özellikleri verilen edebi topluluk aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bu edebi topluluk vezin ve kafiyeyi reddeder. Serbest şiirler kaleme almışlardır. Şiirlerinde edebi sanatlara ve söz oyunlarına yer vermezler. Sokağın dilini şiire taşımışlardır. Sokak, sokaktaki insanlar ve onların yaşamı şiirlerin ana konusu olmuştur. Yazdıkları şiirler duygulara değil, akıla seslenmiştir. Kimdir bu? Birinci yenicilerdir. Birinci yeninin diğer adı neydi arkadaşlar? Garipçiler. Garipçiler nasıl şiirler yazarlar? Garip şiirler yazarlar diyerek aklımızda kalabilir. Yukarıda verilen eserler aşağıdaki sanatçıların hangisine aittir? İşaret Çocukları, Menziller, Yedi Güzel Adam, Korku ve Yakarış. Bizi kime götürdü? Cahit Zarifoğlu'na götürdü arkadaşlar. on beş ve son sorumuz. Yukarıda hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Köy ve kasaba öykücüsü olarak tanınan nokta nokta olay hikayesi anlayışıyla yazarlık hayatına devam eder. İlk romanı olan Kuyucaklı Yusuf ile toplumcu gerçekçi edebiyatın ilk başarılı örneklerini verir. Eserleri realist ve naturalist çizgidedir. Kimdir bu? Tabii ki Sabahattin Ali'dir arkadaşlar. Bu denememiz de burada bitti. Mini bir deneme oldu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. İyi çalışmalar, kolay gelsin.